Galatasaray'ın efsane futbolcularından Metin Kurt'un Kırklarelili olduğunu biliyor muydunuz? Futbola ilgi duyanlar onu mutlaka bilirler. Galatasaray'ın başarılı, bir o kadar da asi ismi Metin Kurt. Ancak kendi hemşerilerinden pek azı onun Kırklarelili olduğunu bilir. on beş Mart bin dokuz yüz kırk sekizde Kırklareli'nde doğan Metin Kurt, ağabeyi İsmail Kurt'un izinden giderek amatör olarak futbola başlar. Adalet Spor ve Altay'da forma giydikten sonra P T T'de yıldızı parlayan Metin Kurt, bin dokuz yüz yetmiş yılında Galatasaray'a transfer olur. Brian Birch'ün teknik direktörlüğünde Galatasaray formasıyla üst üste üç şampiyonluk yaşar ve bu takımda altı sezon boyunca görev alır. Kanatlarda çizgiye yakın oynadığı için Çizgi Metin lakabını alması anlaşılabilir bir durumken futbolda ve hayattaki duruşuyla çizgi dışı, hatta bazılarının deyimiyle tam bir asidir. Türk futbolunda ilk sendikal hareketleri başlatan isimlerden biri olması, onun futbolculuk kimliğine toplumsal bir duruş da ekler. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Galatasaray'dan ayrılarak Kayserispor'a transfer olur. Metin Kurt üç yıl daha yeşil sahalarda top koşturduktan sonra henüz otuz bir yaşındayken futbol kariyerine son verir. Peki siz Türkiye'nin ünlü rock gruplarından Kesme Şeker'in onun için bir şarkı bestelediğini biliyor muydunuz? Hadi şimdi hep birlikte o şarkıya kulak verelim.
İki şişe ucuz şarap bir tarih yazabilir.
Sağ taraftan yine top geliyor Galatasaray'la.
Verdiğim tüm sözler bir anda uçabilir.
Şimdi bu sahneyi de dikkatle izleyelim. Vurdu Metin, gördüğünüz gibi sekti ve gol.
Sıcak bir bira aşk sendikasında.
Mümin'in önündeki bir kimseye çarptı top, sekti ve böylece elli beşinci dakikada şu şekilde gördüğünüz gibi ikinci golde kaydetti.
Metin Kurt gibi yalnızız ceza sahasında da. Ne güzel.